İyi akşamlar Selin.
İyi akşamlar. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. İzmir'in Kızları Müzikali neler söyleyeceksiniz?
Ben izledim. İkinciye geldim.
İkinci
Evet. İşte bir İzmir kızı <laughs> olarak falan diye saçmalasam mı?
Bir de Alice vardı sanırsam. Müzikaller öne çıkmaya başladı.
Güzel oldu. Şu an tiyatrolar, müzikaller hepsi böyle bir revaçta. Bu bizim için de çok tatlı oldu. Çünkü oyuncu olarak sadece diziyle beslenemiyorduk ya da sinema filmiyle. Şu an bu kadar böyle tiyatro ve müzikale yatırım yapılması, bu kadar seyirci gelmesi bizim için çok tatlı. Çünkü o başka bir tatmin. İşte iyi ki böyle.
Peki bu müzikallerde siz de yer almak ister misiniz? Böyle gelen bir teklif var mı?
Tabii canım, her oyuncu ister, onu istemez olur muyum? Benim de bir oyunum var. Yeni oyun var.
Evet,
22 Mart'ta işte Craft Tiyatro'da Yeşil Arabalar Günü falan. Reklamı da yapmış oldum şimdi. <laughs>
bunun dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İşte provalar çok yoğun geçiyor. Öyle oyun dizi gibi öyle hemen girdik çektik olmadığı için bayağı uzun bir prova süreci oldu. Çok keyifliydi, çok tatlıydı benim için falan. Benim değil de annemin en sevdiği olduğu için benim sevmek zorunda kaldığım böyle hayatımızda yeri olan Firuze.
Firuze. Yarın da 8 Mart Kadınlar Günü.
Evet, şimdiden kutladılar.
Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz? Kadınlar Günü hakkında.
8 <laughs> Kadınlar çiçekleri gibi. <laughs> Şu an ben böyle şeyler konuşamıyorum ya. Ben biraz geriliyorum ya, o yüzden saçmalamak da istemiyorum. İşte kadınlar, bütün kadınların, hepimizin, bütün emekçi kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Peki biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.